Momentumda çarpışmalar dosyası. Aslında momentumun giriş kısımları gerçekten biraz daha basit olduğu için çarpışmalardan direkt girmek istedim. Çarpışmaları ilk olarak ikiye ayırıyoruz. Merkezi ve merkezi olmayan diye. Merkezi aynı düzlemde oluyor çarpışmalar. Yani X düzlemi, Y düzlemi şeklinde. Merkezi olmayan da ise birden fazla düzlem olacak. X ve Y gibi. Esnek çarpışmalar şöyle düşünüyoruz. Çarpışmadan sonra cisimler kendi kendine hareket edebiliyorlar. Yani ayrı ayrı hareket edebiliyorlar. Esnek olmayan da ise kenetleniyorlar ve çarpışmadan sonra birlikte ancak hareket edebiliyorlar. Bunlara birer örnek verecek olursak ilk olarak esnek çarpışmaya. Şekilde gözüktüğü gibi X düzleminde M1 kütle cisim gelmiş, M2'ye çarpmış. Şurası çarpışma sonrası, son ikisi ayrı hızlarla ayrı şekilde hareket etmişler. Esnek olmayan merkeziye baktığımızda ise cisimlerden birincisi M1 kütleli cisim M2'ye çarpmış ve çarpışmadan sonra birlikte hareket etmişler. Baktığınız zaman ikisi de sadece X düzleminde gerçekleşiyor. Bu sadece Y düzleminde de gerçekleşebilir. Aynı şekilde merkezi olmayan esnek ve esnek olmayanlara bakalım. Esneğe baktığımızda gördüğümüz üzere M1 kütleli cisim M2'ye çarpmış ve X ve Y düzleminde olmak üzere iki ayrı eksende hareket etmişler. Bu öncesinde de olabilirdi, sonrasında da olmuş. Esnek olmayana bakalım. Burada cisimlerden bir tanesi X, bir tanesi Y düzleminden gelmiş ve daha sonra yapışarak X ve Y düzlemlerinden ortak bir şekilde hareket etmişler. Gördüğünüz üzere burada ayrı düzlemler var, farklı düzlemler, burada ise aynı düzlemler var. Peki buralarda biz ne yapacağız? İlk olarak bu çarpışmaların her birinde arkadaşlar momentum korunur. Yani her birinde ilk momentumumuz son momentumumuza eşittir. Ancak sadece esnek çarpışmalarda kinetik enerji de korunur. O halde her birine momentum korunumu formülünü yazacak olursak, baktığımızda uzun uzun yazmayalım. Momentum korunumu zaten ilk momentum son momentum eşit demek demek bizim için. Burada cismimin ilk durumda M1V1 artı M2V2 momentumu var. Daha sonra M1V1 üssü artı M2V2 üssü şeklinde momentumu olacak. Burada ise çarpışmadan önce M1V1 artı M2V2, çarpışmadan sonra ise ikisinin toplam kütlesi, çünkü birlikte gidiyorlar, çarpı V ortak hızları olacak. Burada ise arkadaşlar X ve Y düzlemlerini ayrı ayrı değerlendireceğiz. Yani X düzleminde momentumu önce ayrı eşitleyeceğiz. Y düzleminde ayrı. Aynı burada olduğu gibi. Formülleri yazacak olursak şekildeki gibi olacak. Önceki söylediklerimizi formüle döktük. Şuraya dikkat edelim. Şu ikisine. İkisi de aynı şey olacak zaten genel olarak. Bakın X düzlemini önce ayrı yazdık. Y düzlemini ayrı yazdık.
X düzleminde önce M1 V1 ve M2 V2 vardı yazdık. Çarpmadan sonra ise bunların X'te yatay bileşenleri var. Yani kosinüs gamma ve kosinüs alfalarını aldık. Aynı şekilde Y'de de ilk durumda momentum sıfırken daha sonrasında bunların düşey bileşenlerini aldık ki yönleri zıt olduğu için birini ters aldık. Momentum vektörel. Buraya dikkat ediyoruz. Ve onun haricinde burada esnek çarpışmada, merkezi esnek çarpışmada hayatınızı kurtaracak bir hız formülü. Birinci cismin çarpışmadan önceki hızı artı çarpışmadan sonraki hızı, İkinci cismin çarpışmadan önceki hızı artı çarpışmadan sonraki hızına eşittir. Bu da sizi birçok yerden kurtaracaktır. Şimdi bununla alakalı sorulara bakalım. Yatay düzlemde durmakta olan 1 kilogram kütleli K cismine, 1 kilogram kütleli K cismim varmış. Bu K cismim ilk başta duruyormuş. Daha sonra 2 kilogram kütleli L cismi gelip buna çarpıyormuş. L cismi de 2 kilogrammış. Geliyor buna çarpıyor. İşte çarptığı ilk zamanki hızını sanırım bana bunu vermemiş. Daha sonra K cismi, bu ilk başta duruyor olan bizim K cismimiz çarpmadan sonra 4 kilogram 4 metre bölü saniye hızla hareket ederken L cismi ise L cismimizin çarpmadan sonraki hızını bize vermemiş. Bu da bizim için bir soru işareti. Onu da V1 diyelim. Şimdi burada yapacağımız şey esnek çarpışma olduğunu, merkezi ve esnek çarpışma olduğunu söylüyor. İlk yapacağım şey ilk momentumu son momentuma eşitlemek olacak. Bakalım neler gelecek elimize. İlk durumda 2 çarpı V'den L cisminin momentumu varken diğerinin momentumu bize 0 geliyor. Daha sonra K cismimin kütlesi 1'di. 1 çarpı 4'ten onun momentumu var ama diğerinin artı kütlesini biliyorum, hızını bilmiyorum. Burada 2 ile sadeleştirip bilinenler bilinmeyenleri bir tarafta topladığım zaman şöyle bir şey geliyor bana. V eksi V1 eşittir 2 geliyor. Bu benim birinci formülüm. Sıkıştığımızda bizi kurtaracak bir tane formül var demiştim. Neydi o? Hız formülü müydü? Okey, hız formülünü uygulayalım bir de. Çarpmadan önce L cismimin hızı V, çarpmadan sonra V1. Diğerinin ise 0 artı 4. Buradan da bana V1 artı V 4 gelmiş oldu. Yani bu saatten sonra ne yapacağımızı az buçuk tahmin ediyorsunuz sanırım. Alt alta taraf tarafa <laughs> toplama işlemi yapacağız. V artı V1 eşittir 4'müş. Buradan da bana önceki hızını yani V'yi soruyor. O zaman şuradan V1'lerden kurtulmamızda hiçbir sakınca yok. 2V eşittir 4, 5, 6 ise V eşittir bana buradan 3 metre bölü saniye gelmiş oluyor. Gördüğünüz üzere bu çıkmış bir sorunun çakması diyebiliriz aslında.
Diğer sorumuza baktığımızda burada hem merkezi olmayan hem de esnek bir çarpışmamız var. Cisimler esnek çarpışmaktadır ama merkezi olmadığını zaten görüyorum. Buna göre VK bölü VL oranı nedir diye soruyor bana. Şimdi bunu vektörlerden de yapabilirim. İşte ilk momentumu son momentuma eşitleme gibi o kısımdan da yapabilirim. X ekseninde momentumu önce birbirine eşitleyeceğim. Sonra Y ekseninde eşitleyeceğim. Ancak şöyle bir durum var. Y ekseninde eşitlediğim zaman şunları bileşenlerini bir ayırmak istiyorum. Farklı bir kalem kullanalım. Şurası bana VK kosinüs 53 geliyor. Şurası da bana VL kosinüs 37 geliyor. Aynı şekilde şurada bileşenleri ayırdığım zaman şurası bana VK sinüs 53 gelirken burası da bana VL sinüs 37 geliyor. İlk başta Y düzleminde ilk momentumu son momentuma eşitlemek istiyorum. Y düzleminde ilk durumda bir momentum yok. 0. Son durumda ise yukarı doğru M, VK, sinüs 53 var ki sinüs 53 bizim için 4 bölü 5 demekti. Eksi diyorum, ters yönde de 2M VL sinüs 37. Bu da bizim için 3 bölü 5 demekti. Fark ettiyseniz sanki buradan VK ve VL'yi çekebiliyormuşum gibi geliyor. Şu eksili ifadeyi diğer tarafa atalım ve bunları birbirlerine eşitleyelim. Eşittir MVK 4 bölü 5 diyorum. Burada zaten 5'ler birbirlerini götürüyor. Ve 5'ler birbirini götürüyor. Şurada da şunları sadeleştirecek olursak VK bölü VL bana buradan 3 bölü 2 gelmiş oluyor. Yan taraftaki sorumuza bakalım. M kütleli cisim 2M kütleli cisme çarparak yapışmaktadır. Ortak hızları ne olur diye soruyor. İlk momentumu son momentuma bir eşitleyelim. İlk durumda MV bu var. Artı bununki 0 değil mi? Daha sonra toplam kütlesi bizim için 3M gelecek. Ortak hareket edecekleri için V ort diyorum. Buradan da V ort bana M'ler gidecek olursa 3'ü de karşıya atacak olursam V bölü 3 metre bölü saniye gelmiş oldu. Bence bu da aşırı derecede basitti bizim için. Diğer sorumuzda çok sık sınavlarda çıkan iki tane sorumuz var. Bir çarpışma sorusu. İkincisi ise merminin saplanıp böyle birlikte hareket etmeleri sorusu. Cisimler 2 saniye sonra merkezi esnek olmayan çarpışma yaptıklarına göre sonraki hareket için ne olur diye soruyor. Arkadaşlar <clears throat> burada baktığımız zaman cismin 2 saniye sonraki durumlarını sormuş. Yani 2 saniye sonra ne yapıyorlar ona bakmamız lazım. Atışlar 2 saniyede 40, 30, 20. Bunun çarpışmadan önceki hızının 20 metre bölü saniye olduğunu buldum. Bu da aşağı doğru gidiyor. 10, 20, 30. Bu da çarpışmadan önce 30 metre bölü saniye olacak. O halde ilk momentumu son momentuma bir eşitleyelim. Bakalım ilk momentumumuz ne? Aşağı yönü artı seçelim. 2m çarpı 30 geldi bana. Yukarı doğru hareket için eksi alıyorum. Burası da 3m Çarpı ne geldi bana arkadaşlar? 20. Buradan son momentumu eşitleyeceğim. Yani birlikte kenetlenip birlikte hareket ediyorlar. Toplam kütlem 3M artı 2M'den 5 veya ama şuranın 0 geldiğini görüyorum. Yani çarpımdan sonraki hızları sıfırmış. O zaman hareketi nasıl olur? Serbest düşme yapar. Değil mi? Mermi takoza saplanarak, <laughs> çarparak saplanıyormuş. Birlikte en fazla ne kadar çıkar diye soruyor. Geldi saplandı, hop birlikte buraya kadar çıktılar. Bu H yüksekliğini bana soruyor sanırım bunlar. O halde şu ilk durumda ilk momentumu son momentumu eşitleyelim. Nedenini şimdi bakacağız. M çarpı 20 var. Bu zaten durduğu için 0. Birlikte toplam 5M kütlesi var. Ortak hızlarını bir bulalım. Buradan 25'e böldüğümüzde bize ortak hızlarının 4 metre bölü saniye geldiğini görüyoruz. Daha sonra bunu bulduk ya, şurada da bakın yükseklik yükseklik girdi işin içerisine. Burada yapacağımız şey enerji korunumu. Yani ilk enerjimizi son enerjimize eşitleyeceğiz burada da. Şuradayken kinetik enerjileri var. En fazla dediği için buraya çıktığında hepsini potansiyele döndürmüştür. Yani ilk durumda kinetik enerjileri varken son durumda ise potansiyel enerjileri var. Zaten buradan M'lerin gittiğini görüyorum. Ortak hızlarında 4 bulmuştum. G 10 H diyecek olsam 16 bölü 2'den 8, 8 bölü 10 geldi bana. Cevap bu mu? Hayır. 0.8 metre, santimetre cinsinden soruyor. 80 santimetre diyeceğim cevabıma. Diğerine geçtiğimiz zaman burada yine bir atış sorusu ve burada bir düzlem. Böyle U şeklinde bir düzlem sorusu var. Bu soru bir tık yukarıda kalacak bizim için. Cisimler serbest bırakılıyor ve O noktada çarpışıp yapışıyorlar. Ortak kütle M noktasına kadar çıktığına göre diyor MX ve MY için ne söylenebilir? Şimdi bakın şurada momentum korunum yaptığımızda şunların ilk hızına ihtiyacım var. Sonra ortak hızlarına ihtiyacım var falan filan. Benim önce bunları bulmam lazım. Nereden bulacağım bunları? Enerji korunumundan bulacağım. İlk olarak şurada enerji X için enerji korunumu yaptığım zaman MGH bir potansiyel enerjisi var. 1 bölü 2 MVX'in karesi kinetiğe dönüşecek bu, değil mi? Şimdi M'leri zaten bilmiyoruz ki, iki taraflı zaten de gidiyor. G'si 10, yüksekliği de 45. Yani buradan bana 450 mi geldi? 1 bölü 2 Vx diyecek olsam 2 de karşıya atarsam bana buradan 900. Yani çarpışmadan önce X'in hızı bana buradan 30 metre bölü saniye gelmiş oldu. Peki diğerine bakalım. Diğeri için de aynı şeyi yaptığımızda bunun yüksekliğinin 20 olduğunu görüyorum. GH yazdım yine.
M yazacaktım. Eşittir. 1 bölü 2 mv y'nin karesi. Buradan zaten y'nin de kütlesinin gittiğini görüyorum. 200 geldi. 2 ile çarparsam 400. Karekökünü alırsam çarpmadan önce y'nin hızının da 20 metre bölü saniye olduğunu görmüş oluyorum. Şimdi bunların bir de ortak hızlarını bulmam lazım. Nerede bulacağım ortak hızlarını? Şu iki nokta arasında yine enerji korunumu yapacağım. Artık onu da aşağıya yazıyorum. Şu O ve şöyle işaretleyelim. M noktalarında yine enerji eşitliği yapacak olsam aşağıda bunların bir kinetik enerjisi var. 1 bölü 2 mv ortak diyorum. Daha sonra birlikte en fazla buraya kadar çıkabilmişler. M, G yükseklik de burada 5. Açtım 50, 2 karşıya attım. 100. Karekökünü aldım. Ortak hızlarının da 10 metre bölü saniye geldiğini gördüm. Şu an bizim için soru aslında bitti. Neden bitti? Tek yapacağım şey artık momentum. İlk momentumu son momentumu eşitlemek. Şunun hızı daha büyük olduğu için ilk olarak bununla başlayacağım. Hemen şöyle şuraya yazdım göstereyim. Onun olduğu tarafa artı alıyorum arkadaşlar. Yani ilk durumda 30 çarpı mx var. Eksi ters taraftan gelen my çarpı 20 var. Eşittir diyorum. Son durumda ikisinin toplam kütlesi yani mx artı my çarpı diyorum çıktıkları ortak hızları yani 10. Ancak arkadaşlar bunların ikisi birlikte ters yönde yani y'nin olduğu yönde hareket ettikleri için başında eksi olduğunda unutmuyoruz. Burada sıfırların hepsini götürdüğümüzde 3mx eksi 2my eşittir. Eksi mx eksi my geliyor bana. Bunları bir tarafta topladığımızda 4mx eşittir. My mx bölü my bana buradan 1 bölü 4 gelmiş oldu. Uzun uğraştı ve çetrefilli bir soruydu. Diğer sorumuza bakıyoruz. Yine bir atış sorusu var. Atış sorularının çarpışmadan tam önceki hızlarını bulmamız gerekiyordu. X cismi Y cismine çarparak yapışıyormuş. Birlikte en fazla ne kadar yükselirler diye soruyor. Yani birlikte en fazla şu yükselme miktarı h'ı soruyor bize. O zaman tam şurada çarpmadan önce şu cismin bir hızını bulalım. Nereden bulacağız? Zamansız hız formülünden bulalım mı? V sonun karesi eşittir V2'nin karesi. Ters yönde hareket ettiği için eksi 2G, G'yi de yazdım. H'ı da 15'miş. Zaten buradaki şeyden de çıkmış oluyor. Hızı da bunun 20 idi. 20'nin karesi eksi burası 400 biliyorsunuz ki. Burası da bizim için 300 geliyor. Karekökünü alırsak bunun çarpmadan önceki hızının 10 metre bölü saniye olduğunu buluyorum. Yani çarpmadan tam önce X cisminin hızı 10 metre bölü saniye imiş. Daha sonra bunlar birlikte çarpışacaklar arkadaşlar.
Çarpıştıklarında da belli bir yüksekliğe çıkacaklar. Ne yapacağız orada? Ortak hızlarını bulmam lazım. Yani momentum korunumu yapacağım. İlk momentumu son momentumu eşitleyeceğim. İlk durumda m çarpı 10 metre bölü saniyelik cismin momentumu var. Bu zaten duruyor. Çarpışmadan sonra toplam kütlem 2m. Ortak hız bana buradan kaç gelecek arkadaşlar? 5 metre bölü saniye gelecek. Şimdi yapacağım şey enerji korunumu. Yani ilk enerjimi son enerjimi eşitleyeceğim. Birlikte ilk başta bir kinetik enerjileri var. 1 bölü 2 toplam kütle 2m, ortak hızları 5'in karesi. Daha sonra belli bir yüksekliğe ulaşmışlar. Yani 2m G H. Bana buradan H santimetre cinsinden soruyor sanırım. Bakalım. Evet, santimetre cinsinden sormuş. Biz yine metre cinsinden 1,25 metre geldi. Bu da bana 125 santimetre edecektir. Evet, son sorularımıza bakalım. Son sorularımızda bir araba var ve bir vektörlerden çözeceğimiz bir soru var. Burada baktığımızda 15 metre bölü saniye hızla birlikte hareket eden 4M ve 6M kütleli cisimlerden 4M kütleli cisim şekildeki gibi fırlatılıyor. Arabanın bundan sonraki hızı ne olur diye soruyor. Önce x düzlemi sonra y düzlemi durumu değerlendireceğiz. İlk başta x düzlemi değerlendirdiğimizde bunlar birlikte hareket ediyorlarmış. Yani 6M artı 4M kütle 15 metre bölü saniyelik hızla birlikte hareket ediyorlarmış. Daha sonra 4M kütleli cisim y düzleminde yukarı doğru fırlatılmış. Geriye sadece 6M kütleli cismim kalmış x düzleminde. O zaman 6M çarpı V araba diyeceğim. Diğeri zaten y düzleminde. O beni ilgilendirmiyor değil mi? Ben x düzlemine bakıyorum. Buradan bana ne gelmiş oldu? Şuradan bana 10M geldi. Yani m'leri götürecek olursak 150 eşittir 6 ve araba geliyor. Buradan da bana V araba. Buradan da bana 25 metre bölü saniye gelmiş oldu. Son sorumuza bakalım. Cisimler O noktasına çarpışıp kenetleniyorlarmış ve birlikte hareket ediyorlarmış. Bu merkezi olmayan, esnek olmayan çarpışma. Buna göre momentumları şekildeki gibi olduğuna göre Vx bölü Vy oranı nedir diye soruyor. Hemen şunu bir bileşenlerine ayıralım değil mi? P burası kosinüs 37, burası da P sinüs 37. Şimdi x düzlemini ve y düzlemini ayrı değerlendireceğiz demiştik. İlk başta x düzlemine bakalım. 2m Vx var. Daha sonra ise arkadaşlar P çarpı kosinüs 37 var. Y düzlemini değerlendirelim bir de. Orada da 3m çarpı Vy var. P çarpı sinüs 37 var çarpmadan sonra. Ne yapalım, Vx bölü Vy oranını soruyorsa bunları oranlayalım. Ama farklı bir kalemle oranlayalım. Allah seniz gerçekten. Hepsi birbirine karışacak yoksa. Oranlayalım. Burası kosinüs 37 bölü sinüs 37 geldi. Yani burası 4 bölü 3. 2 kaldı. 3'ler gitti. 2 geliyor sanırım. Vx bölü Vy bana buradan 2 gelmiş oldu. Diğer videolarda görüşmek üzere.